Merhaba arkadaşlar. Bugün gene güzel bir projeyle karşınıza geldim. Böyle atık malzemelerden güzel bir fener yapacağız. Böyle büyük boy bir zeytin kavanozumuz var.
Anne.
Eva, evalarım var. Bir yapışkanlı bir yapışkansız aldım. Yani yapışkanlıyla yapmayı düşünüyorum. Yetmediği yerde yapışkansızla kendim silikonla yapıştıracağım. Böyle deterjan kapağım var. Bu şekilde bir kullanmadığım blenderım vardı benim. Hani bozuldu, kullanamadım. Parçalarını da atmamıştım. Onu bu şekilde üstüne koymayı düşünüyorum. Bu da hatta bu şekilde güzel uyuyor. Tabii yapıştıracağız, şu an emaneten duruyor. Bir de tutma yeri için böyle içi bakır kaplamalı bir telimiz var. Malzemelerimiz bu şekilde. Ee, ben evaları böyle birer santim gözüküyor mu bilmiyorum. Cetvelle birer santimlik uzunlamasına, hani şu şekilde gibi eva bu. Bu şekilde birer santim birer santim çizdim cetvelle ve kestim. Onları bunların üzerine tek tek böyle güzel bir şekilde yapıştıracağım. Ee, gerektiği yerde sprey siyah boya kullanacağım. Ya siyahlı cam şeklinde güzel bir mumluk olacak. Fener daha doğrusu. Akşamları evinize güzel bir hava katacak. Balkonlarınıza, evinize istediğiniz gibi kullanırsınız. Şimdi ben bunları önden çizdim ve kestim. Önce bunları yapıştırmayla başlayayım. Yetmediği yerde tekrar çizip yapıştıracağım. Öncelik onu yapayım. Sonra üst kısmını yapacağım. Ben kaydediyor <laughs> zannetmiştim ama kaydetmemiş. Bu şeritlerin yapışkanlarını çıkartıp bu şekilde önce köşelere yaptım. Önce köşe kısımlara. Sonra ortaya iki şerit geçtim. Bu sizin hani zevkinize bağlı. Nasıl yapmak isterseniz şeritlerinizi. Şimdi bu ortalardan da bu şekilde gideceğim. Daha güzel kafesler gibi olacak. Hani ışık daha güzel yansıyacak. Bu artan parçalar oldu uçlarından. Onları kullanacağım öncelik. Yetmediği yerde artık tekrar keseceğim. Burayı kaçırdığınız için üzgünüm. Bir daha da geri dönemiyorum çünkü yapıştırmış bulundum. Kaydediyor zannediyorum kamerayı ama kaydetmemiş.
Tek parça olsun derseniz tek tek tekrar kesip yapabilirsiniz. Ben parçaları değerlendireceğim. Şu an uçlarından artan parçalar oldu çünkü. Uçuca getirdikten sonra bence bir sıkıntı olmaz gibi geliyor. Güzel bir şey bu yapışkan evalar ya. Bunlarla çok güzel şeyler yapılabilir. Bunun altın gümüş renkleri falan da var. Yani isteyen o şekilde de yapabilir. Ben siyah düşündüm bugün. Normalde altın rengi falan da severim. Gümüş rengi de hoş olabilir. Biraz atık malzeme, biraz az bir maliyetle güzel bir şey çıkacak bence ortaya. Önceki kestiğim şeritlerden vardı. Şu şekilde. Bunu da kullanalım. Şurada kağıt parçadan kalmış birazcık. Ay. Ben şimdi göstermek için biraz acele ediyorum. Siz daha özenerek, daha ölçerek, aralarını santimlerini yaparak yapabilirsiniz. Yapışkan da hemen gitmiyor. Güzel bir malzeme. Biz bunları ödevlerde kullanıyorduk bazen. Çocukların projelerinde falan. Bu şekilde oldu. Bazı yerleri olmayınca tekrar söküp tekrar yapıştırabiliyorsunuz. O kadar sıkıntı olmuyor. Yapıştırma hemen iz bırakıp şey yapmıyor yani. Bu şekilde oldu kafes kısmı. Şimdi ben bunun kapaklarına e, çivi ve çekiçle böyle delikler açtım. Çivim nerede?
Ufak oğlum o kadar yaramaz ki kaç defa bu <laughs> düzenlediklerimi bu şekilde çivilerle vurarak delikler açabiliyorsunuz. Hani içine mum konacak. İsterseniz mum yerine e, minik pilli lambalar da var. Onlar da hoş durabilir. Ben iki türlü de göstermeyi düşünüyorum. Yaptıktan sonra akşam karanlıkta böyle yapışacak. Şimdi bunu böyle yapacağız. Bunu da üzerine yapıştırmayı düşünüyorum. Ya sizde ne malzeme varsa tek bu şekilde de olabilir. Ama bu vardı sanki bu işe yarar gibi geldi. Biraz yapıştırmam güzel olması lazım. Ve yapış, önce yapıştıracağım. Sonra sprey boyayla boyayacağım. Alt kısmı da sprey siyahla boyayacağım. Bu parçaları da birleştirip sprey siyahla boyayacağım. En son halinde size göstereceğim. Şimdi böyle benim bir çamaşırlığımdan kırılan bir telim vardı. Onun ucunu ocakta ısıtıyorum ben. Bu içinden hani tutmak için bakır tel var. Onu geçirmek için iki tane tutma yeri yapacağım. Hem de bu iki parçayı birbirine birleştireceğim. Bunun için bir sıcaklık uygulamak gerekiyor. Bir tel, şi, eski bir şiş olur. Böyle uzun bir çivi olur. Tığ olur. Yani o tarz bir şey lazım ki bunları böyle iki tane delik açabilmek için. Bir kerede de olmuyor zaten. Gerçi oldu. <laughs> Oldu sanırım ikisinden de. Evet, ikisinden de geçmiş. Nasıl olduğunu göstereceğim size. Önce bunu, siz tabii farklı malzeme kullanırsanız farklı şeyler yapabilirsiniz. Böyle iki taraftan getirip bağlayacağım. Demiri bağlayacağım birbirine, düğüm kısmını içeride bırakacağım. Ayrıca bir de yapıştıracağım hani birbirine sıkı tutsun diye. Gene bu şekilde telin ucunu ısıtıyorum. Karşı kısmına gelecek yerine bir delik de buraya açıyorum. Hı, evet. Bu şekilde kolay oldu. Ben bunu zor olur zannediyordum ama bunu da buradan geçireceğim. Şimdiden birleşti bile bayağı. Evet. Şeye bile gerek kalmadı <laughs> neredeyse. Yapıştırmaya. Birazcık bu şekilde uzatayım olursa. Evet, bayağı da sağlam oldu.
Evet. Evet. Naylon örttüm özellikle hani boya sıçrarsa diye. Elimizi batırmasın. Bu şekilde boyayacağım şeyler. Kullanacağım boya da bu Akçalı'nın sprey boyası. Siyah boya bu. Siyah rengi. Parlak siyah yazıyordu kapağında. Önce bir sallayalım. Yerlerine boyayacağız. Evet, bu şekilde boyadım. Bunları kurumaya bırakıyorum. Evet arkadaşlar, dün boyadığım malzemeler kurudu. Size tavsiyem önce boyama işini yapın bence. Çünkü kuruması biraz zaman alıyor. Bir de bir de bu yapışkanlı evalar belli bir süre sonra bazı yerleri kalkıyor.
Anne.
Onu keşfettim. Hani o yüzden yapışkansız alıp silikonla yapmanız daha iyi olur sanki. O yüzden ben şu çıkan yerlerini biraz silikonla tekrar tutturmayı düşünüyorum.
Anne dur. İsa.
Tekrar söküp biraz daha sıkı yapıştırdım silikonla. Şimdi size demiştim önceden ya, e, silikon tabancası olmadan da herkes e, silikonla bir şeyler yapıştırabilir. Herkesin tabancası olmak zorunda değil. Bir de böyle daha sağlam oluyor sanki. Hani daha hızlı oluyor. Ben seviyorum. Böyle ocağın altında silikonu ısıtıp yapıştıracağınız yere sürün. Tabi bu biraz tehlikeli olabiliyor. Elinize falan akarsa bayağı yakabilir. Dikkat edin. Şöyle bu şekilde ben sürüyorum. Çok kullanacağınızda özellikle böyle bir şeyler yapabilirsiniz. Şimdi Bu şekilde yapıştırdım. Silikon tabancası ağır ağır beni <laughs> sinir ediyordu. O yüzden. Bir de herkesin tabancası olmak zorunda değil. Silikon tabancası. Bu şekilde de yapılabiliyor. Bunun yerine hızlı yapıştırıcıyla da yapıştırabilirsiniz. Öyle de sağlam olur. Daha sağlam olur hatta. Şimdi silikonla yaptım. Siz gerekirse hızlı yapıştırıcınızla da yapabilirsiniz.
Anne, anne burada.
Bu şekilde oldu.
Anne.
Şimdi bir de böyle bir mumluk göstereyim size. İstediğiniz bir ka- kağıda istediğiniz bir şekil yapın. Kalp olur, yıldız olur. Hani yuvarlak falan olur. Ne istiyorsanız. Melek şeklinde bir şeyler olabilir. Bunu buraya maskeleme bandının altına yuvarlayarak yapıştırdım. Ve bunu sprey boyayla komple boyayacağım. Sadece burası şablon gibi olacak. Orada o şekli çıkmayacak. Gene bunu da siyah yapacağım. Diğer mumluğun yanına takım gibi olacak yani. İçine mum koydum bu şekilde. Ama kapaklarını kapatınca belli bir süre sonra kapanıyor. Sönüyorlar yani. Oksijen alamadığı için. Yerine bir lamba koymak daha mantıklı.